Evet gençler, iyi günler diyelim. İstanbul'dayız. Hastamızın safra yollarında darlık var gençler. Malignite evet büyük bir ihtimal yaşıyla vesaireyle. Bu darlıklara asla iyi huyludur deyip ERCP'lerle takip pozisyonuna düşmeyin gençler. Bu hastamız da aynı şekilde oldu ama belki de %3-4 bilemedim 5-6 Mirizzi potansiyelli bir şey çıkabilir dedik. Neden daha yüksek Mirizzi demedik? Çünkü yaştan bir kere kaybediyor. Direkt maligniteyi öncelememiz gerekiyor. Yoksa öyle düşünürsek direkt ERCP ile açsak mı? PTK ile açsak mı? İyi huyluysa balon dilatasyon yapsak mı? Bir sürü cümle oluyor ve bu hastalar çok yoruluyor. Biz de bugün açalım dedik. Ümit Hocam merhaba.
Merhaba.
Ne var ne yok İstanbul'da hocam?
İstanbul iyi.
Asayiş Berkemal mi?
Biraz soğuk ama Asayiş Berkemal evet.
<laughs> Olaylar kontrolünüzün altında.
Evet, her şey kontrol altında.
<laughs> Evet, süpersiniz abi. Evet gençler. Bu ameliyatla videolarına devam edip etmeme, profesyonel kalıp kalmama konusunda geçen çok iyi katkı sağladınız ama bu ameliyat videolarını resmen yayınlayıp yayınlayamayacağımızı bilmediğimiz bir pozisyonda çekiyoruz. İnşallah hızlıca yayınlayabiliriz. Bu ameliyat videolarını yayınlamak aslında bizim takipçilerimizdeki gençlerin bu ameliyatların tekniklerini anlaması kadar bir dişli verir misiniz arkadaşlar? Bu hastalar, mesela bu hasta kanser diye girdi ameliyata. İhtimal tabii ki kanser diye girdi. Buna esasen bu kanser diye giren bir vakada iyi huylu Mirizzi çıkar da hastada başarılı bir ameliyat yaparsak hastanın kanser olmadığını ve temizlendiğini anlatabilmek ve izah edebilmek çok zor oluyor. Oysa çok başarılı ve bir temiz ameliyat olduğunu görürse hastanın iyileşmesini çok ciddi bir avantaj sağlıyoruz. Bu hasta da o anlamda eğer Mirizzi gelirse, inşallah Mirizzi'yi çok tekrar ettim, iyi huylu bir şey gelecektir. Mirizzi gelirse inşallah hepimiz bu hasta için çok mutlu olacağız. Ve güzel bir teknik bir ameliyat sunarız size diye ümit ediyorum. Bu hastanın ksifoidi çok büyük gençler. Şunu da çıkaralım hocam madem. Bu hastanın ksifoidi gençler çok büyük. O yüzden exposure'da ne kadar bir bakın gençler görüyor musun? Ol dedik oldu gibi oldu. O yüzden de görelim bir içeride ne var ne yok. Şurada kanayan yer hocam. Önce bir mühürlüğü verelim.
Sponge alalım.
Kasta. Arkadaşlar tansiyonumuz 80'i geçmesin rica ediyorum. Takipçiler gençler anlıyorlar. Hastanın tansiyonunun yüksek olduğunu. Arkadaşlar tansiyonumuz bize düzgün bir cümle cevap verin. Lütfen 80'i geçmesin rica ediyoruz. Şurayı kapatır hocam istiyorsun.
Evet hocam, çok güzel. Evet. Getir şunu dikelim. Gençler şunu göstereceğiz. Eğer hemen ilk eksplorasyonda anlayacağız. Önce bir eksplorasyondan önce exposure. Aynen böyle mani söyler gibi eksplorasyon, exposure. Gerçi mani söylersek başımıza bela almayalım bugünlerde. Anladınız siz. Evet. Şeyler alalım. Evet. Evet gençler. Şu eksplorasyon yapalım. Siz çağıralım birazdan. Şimdi gençler açtık. Kesedeki enflamasyonu gördük. Kronik iltihap geçirmiş. Aşağıdaki granüle dokuyu gördük. İçinde kazeifikasyon nekroz alanları var. Bir enfeksiyon görüntüsü var. Bak sarımtırak sarımtırak. Ama yine de frozen çalışacağız. Ama gençler bu vakalarda bu Mirizzi olarak hani nöbetçi olduğu için Mirizzi olarak düşünülebilir. Eğer öyle olursa biz bunu kurtarabilir miyiz diye bilerek açtım burada. Çünkü Mirizzi olduğunu nasıl anlayacaksınız? Kesenin içinin iltihaplı olduğunu göreceksiniz. Malignite de bu iltihabı çok görmeyeceksiniz. Bilerek açtım. Hasta için %5-6 bile olsa bu tür vakalarda iyi huylu bir cümle çıkacak. Bakın şimdi gelin. Bakın. Bu eğer böyle bir şey görüyorsanız ve şurada da taşı çıkarıyorum şimdi bakın. Bu hasta için iyi cümleler kurma şansı elde edersiniz. Bakın. Bakın gençler şimdi. Bakın gençler. Gelin durun hiç bozmayın. Bakın gençler tam sistik kanalının içine oturup tüm hikayeyi başlatan taşı çıkardım. Bakın gördünüz mü? Bu taş. Ama yine de bu taşın burada malignite yapmayacağını kimse kanıtlayamaz değil mi Yaman abi? Dolayısıyla frozen çalıştığımızda benin gelirse hastanın safra kanallarını bile kurtaracağız. Bak taşı çıkardıktan sonra her şey akmaya başladı. Mirizzi'nin tiplerini konuşacağız birazdan. Şöyle gel. Bakın. Aynen Türk filmlerindeki gibi kurşunu çıkardık. Ameliyat bitti. <laughs> Evet. Şimdi o zaman şu şeyi koledoğu üzmeden evet. Evet abi. Gördünüz mü gençler? Mirizzi tekrarlayan. Peki Mirizzi'yi neden başında şüphelendiniz deyin hocam. Gençler şey olduğu için.
Bir, sarılık düştü. Miriz'le bunu görürüz. İki, hastanın karnı güzel, hastanın tipi de güzeldi. Onu da söyleyebiliriz. O da kıymetli gençler. 3. Evet. Hastanın ondan sonra 4. Safra kesesini açtığımızda içinden iltihap çıktı. Onu da sizle paylaşalım.
Tam sistiğe oturmuş taşı vardı.
Evet. Ümit Hocam buyurun. Değil mi? En önemli bulgu o.
Yani.
Hadi getirin o veri de şu keseyi çıkaralım artık. Keseyi çıkarttıktan sonra koledon üzerindeki Mirizzi ön tanılı çalışmalarımızı netleşelim gençler. Evet. Evet gençler, birazdan sizi çağıralım. Evet gençler bakın. Safra kesesini çıkardık. Koledon üzerinden de patolojiye gönderdiğimizde benin geldiğinde bu hasta mutlu olmuş olacak gençler. Şimdi şurayı çalışacağız birlikte. Tamam, bir bakalım abi. Prozunu getirsinler. Evet gençler, birazdan çağıralım. Gençler, lenf beziyle birlikte şu granüle ve enfekte dokuyu çıkarıyoruz. Ve de koledoğu rahatlattık. Bilirubin seviyeleri de 2'ye düşmüştü. Six kanalı görmedik. Gençler Mirizzi tip 1, tip 2, tip 3, tip 4. Tip 4 tamamen açılmış olan artık lale gibi.
Biraz şöyle de alsak bu şekilde.
Tip 1 de bu vaka gibi basmış olan. Tip 1'i keseye alın, baskıları kaldırın, eve gidin deniyor. Bu da o. Ama o kararın verildiği dönemler hepatikojejunostomiler bu kadar başarılı olmuyor. Daha sonra da hasta komplikasyonlarla, ERCP ile falan uğraşıyordu.
Evet, tabii.
Bugün için tip 1'lere de gerçekten hepatikojejunostomi şansı vermek lazım mı? İlerideki bu koledonun darlıkları, komplikasyonlarını önleme adına çok önemli gençler adına bu cevap.
Şimdi bu çok tabii enflame bir doku. Enflamasyon darlığı da getiriyor. Arada enflamasyon hafifleyince açılıyor. Açılır kapanır, sarılık haline geliyor olay. Bu hastada malignite olma ihtimali düşük. Ben de sana katılıyorum ama yine de ekarte edemiyoruz. Onun için
Her şey rahat artık. Dilatasyonlar kaybolmuş, akış rahatladı. Bu hastayı da ortakta da Frozen benin geldiğinde konu kapanır. Sistik şuradan ayrı giriyorsa ve tamamen sistiğin kendi granülasyonu koledok temizse şunları da aldığımızda kaçalım. Bakın sistik kanalın ucunu gördük. Şimdi bir kolanjiyo çekeceğiz emin olmak için. Sonra burayı da sistik kanalı primer onaracağız. Tip 1 Şey olduğu için, miriz olduğu için de yeniden hepatikojejunostomi yapmaya gerek yok. Orijinal anatomik kalsın. Tabii tecrübe önemli. İnşallah hastaya avantaj sağlarız.
Şuraya bakalım.
Süper oldu. Filmi çekelim, onu da gösterelim gençler size. Gençler şöyle sistik kanaldan şeyi soktuk. Feeding'i soktuk yukarıya doğru. Kontrast maddeyle şöyle bir test şutu çekeceğiz. C koluyla radyasyon alacağız birazcık.
Çekelim mi?
Şöyle verdik. Çekelim. Evet. Gençler şimdi bu test kontrol ettik.
Tamamdır.
Çünkü neden? Koledoğu korumayı, koledoğun sağlıklı bir şekilde akışının hem karaciğerin içindeki safra kanallarının tam böyle kontrastla dolduğunu hem de duodenum geçtiğini ve darlık olmadığından emin olmak istiyoruz ve hastayı da ileri daha komplike işler yapmadan bu süreci gentle bir şekilde bitirmek istiyoruz. Gelin bir de şimdi monitöre gidip bakalım. Gençler gördüğünüz gibi safra kanallarının tüm yukarıdaki ağaçlarını gördük. Bunu bu şekilde görmüyordunuz. Bizim sistik kanaldan soktuğumuz feeding kateteri gördünüz. Koridorun altının en doğal kalibrede aktığını gördünüz. Şurada bir hump oldu. Sistiğin ucunu şurada görüyorsunuz bakın. Ümit Hocam ne diyeceksin?
Koledok da iyi gözüküyor. Sonlanışı da iyi gözüküyor. İntrahepatik safra yolları da iyi gözüküyor. Ve geçiş de açıldı.
Gençler size bir de
Provanın sonucuna göre ameliyatımızı sonlandırabiliriz.
evet. Gençler bir de size şey soralım. Hani batın içinde tampon falan kompres unutuluyor ya. Her kompres artık target olarak şunun gibi radyoaktif, radyoopak maddeler koyuluyor. Teller koyuluyor. Bakın. Şu küçük tampon, bu büyük kompres. Gördünüz mü? Bunları da grafiğiyle eğer tamponları sayıyoruz. Bulamayacak olursak karın içinde bu şekilde direkt grafi çekiyoruz ve bunları gördüğümüzde evet karın içinde tampon unutulmuş oluyor. Ameliyat boyunca kullandığımız tamponların tamamını sayıyoruz. Mesela diyelim ki 30 tane tampon kullandık. 29 tane çıkarsa ve hiçbir yerde bulamıyorsak o zaman da tekrar hastayı tarıyoruz. Biz bazen ekibin alert olması için burada söyleyeyim size triklerimizi. Tamponun birini hemen saklayıp ekibi 5-6 defa saydırdığımız, bulamadıklarında da aa buradaymış dediğimiz ekibi alert tutmak için o tür numaralarda yapıyoruz. Onu da size söylemiş olalım. Sistik kanalın da güdüğünü 5.0 prolenle kapattık. Anatomik olarak koledon akışı konforlu hale geldi. Kolanjiyografide de koledon sağlıklı olduğunu gördük. Lenf nodlarını gördük. Duodenum çok gentle bir şekilde ayırdık. Orasında çok havalı oldu. Onu da gördünüz. Arteri zarar vermedik. Hilus çok güzel oldu. Keseden kurtardık. Sistemi kontrol altına aldık. Bence çok gentle ve dengeli bir iş oldu.
Şunu da söylemek lazım. Bu tür vakalar gerçekten ekip çalışmasıyla yapılmalı. Hem patoloji, hem radyoloji, hem vakanın bu Mirizzi tip 1, tip 2'de koruyup korumayacağımız, hem hepatikojejunostomide deneyimli olmak. Çünkü bu hastaların komplikasyonları, anastomoz yapsanız anastomoz darlıklarının yönetimi, bu vaka bu şekilde kaldığında ileride gene safra yollarında bir sıkıntı çıkacak olursa bunlarla ilgili yapılacak işler. Hepsi kendi içinde bir durum ama hastamız için çok mutluluk verici bir haber bugün. Temiz bir süreç yönetiyoruz. Şahane bir gün oldu. Ekibin eline sağlık. Ümit Hocam, söyleyeceğiniz var mı?
Yok, her şey süperdi.
Efsun Yaman abi, senin adına da ben bırakayım.
Evet, sen şunu bırak beni.
Hadi Ümit Hocam. Evet. Gelmiş, geçmiş olsun, ekibin eline sağlık. Koledoğu değerlendirdik. Frozen çalıştık. Mirizzi olarak yorumladık buradaki darlığı. Ama oradaki taşın Mirizzi yaptığını da gördük. Gençler, Mirizzi olarak değerlendiren tüm işler bitti. Ama safra kesesinde de birkaç parça çalışalım dedik. Hatırlıyorsunuz ilk açtığımızda safra kesesinin üzerinde şeyi vardı gençler. Günün sonunda teknik olarak safra kesesinin üzerinde tutulum biraz böyle granüle dokular vardı. Şöyle, şöyle, hayır hayır hocam, açık. Evet. Elim üzerine leke var arkadaşlar. Ve safra kesesinde gençler, safra kesesinde söz konusu malignite işaret edildi. Biz de tamamlayıcı olarak kesenin yatağını çıkaralım dedik.
Kur.
Evet. Gençler, safra kesesinin yatağını bakın. Tertemiz şöyle. Ama safra kesesinin yatağını çıkaracağız. Bu kadar çıkarsak yeter. Çünkü başka bir şey yok. Sizi birazdan çağıralım.
Şeye ver. Şuraya klip mi istedin, bağlamam istedin?
Klip. Evet. Gençler, safra kesesinin yatağını adetten ve de prosedür gereği çıkarıldı. Bakın safra kesesi. Bakın yatağı. Bakın değil mi abi?
Evet.
Bakın şöyle safra kesesi ve arkasını çevirdiğimizde cerrahi sahanın sınırlarının çok güzel olduğunu gördük.
Şunları fotoğraflayacağız. Nagihan.
Bunda safra kesesi malignitesi sonradan geldi diye Frozen'da ek olarak, miriz olarak safra kanallarında problem yok. Şimdi safra kesesinin yatağını tekrar çıkardığımız parenkimi bana penset verin, kurutalım. Sonra Efsun'u bir daha bırakalım. Demek ki neymiş? Ekip çalışması. Ekip çalışması.
Efendime söyleyeyim. Tekrar patolojinin şüphenin ortaya atılması. Evet.
Şuraya yarım koydum dedin ya bir tanesini.
Şundaydı bağlamanın yarımı.
Bir saniye.
Bağlamayı kayıtlı. Evet gençler, çok güzel kupkuru çıkardık.
Evet. Şunları da al. Temiz temiz göstereyim.
Evet. Gördünüz değil mi gençler? Kupkuru tertemiz bir çalışma.
Benim kamerayı da getirsenize şuradan.
Evet, süper oldu. Evet gençler, prosedür gereği kese sağı kabul ettiğimiz için lenf nodlarını da topladık. Şu anda common hepatik, bir de medial portalin şurada, onu da alalım. Zaten lateralleri de almıştık şurada. O zaman bunlar da benim ama şöyle lenf paketlerini de hepsini bir. Efsun yenilemesi istendi. Evet, Efsun'u bıraktık tekrar. Evet, gelmiş, geçmiş olsun, hekimin eline sağlık.